Selam herkese, bildiğiniz gibi dün Berfin Mis adlı TikTok fenomeninin bir şarkısı çıktı, adı ise Çözümü Yok şarkısıydı. Fakat ben bunu dinlerken birkaç şey gördüm, onları size göstereceğim. Klipteki bazı sahneler Jennie Solo, Rose Solo ve Lovesick Girl MV'sinden çalıntı gibi duruyordu ya da benziyordu, hemen geçelim. Gördüğünüz gibi MV konuları bile benziyor. Burada Berfin erkek arkadaşından ayrılmış galiba. Lovesick Girls MV'sinde de bu söz konusu. Her neyse, videom bu kadardı dostlarım, iyi günler.